Evet, kaydımızı başlattım. Ee, yazman görevini Selin Hocam üstlenmişti. Ee, sevgili öğrenciler, Aralık ayı Sistemle Tasarlıyorum projesi e, etkinlik çalışmasının görüşülmesi için burada şu an toplanmış bulunuyoruz. Ee, Kasım ayında çok güzel çalışmalar yaptınız. Sizlere bu çalışmalarınızın e, ötürü tekrar bir teşekkürlerimizi sunalım. Ee, şimdi asıl projemizin de ismi olan STEM konusunu ele alacağımız Aralık ayı içerisine girmiş bulunuyoruz. Ee, Aralık ayı teknoloji tasarım müfredatına göre mimari tasarım konusuyla aynı eşdeğer e, gitmekte. Dolayısıyla bu ay e, mimari tasarımla başlangıç yapacağız. Ay ortalarına doğru STEM üzerinde durup ardından mimari tasarımla STEM üzerinde birleşmesiyle bir e, çalışmamız olacak. Yine her hafta e, dolu dolu yapmanız gereken çalışmalar olacak. Öncelikle bu ay konusu olan mimari tasarım konusunu Baki öğretmenimiz bizlere anlatacak. Sizlerin dikkatli bir şekilde dinlemesini, arada katılmasını sağlayacağız. E, toplantı sonuna doğru, sunum sonuna doğru bu ayki çalışmalarımız neler olacak, neler yapacaksınız, İlk görevinizle ilgili açıklamalarda bulunacağız ve toplantımızı bitireceğiz. Hepinize iyi dinlemeler diyorum. E, hostluğu veriyorum değil mi Baki Hocam?
Bekliyorum.
Gönderdim hocam.
Slaytın görüntüsü size de geldi mi?
Evet.
Tamam. Herkese tekrardan iyi akşamlar. Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Teknoloji tasarım dersimizin yedinci sınıflarında birinci dönem sonuna doğru biliyorsunuz mimari tasarım ünitesiyle kapanış yapıyorduk. eTwinning projemizde de aynı şekilde yer alan etkinliklerimizden biri bu. Ben çok, çok uzatmadan özet ana hatlarıyla size mimari tasarım ünitesini sunmaya çalışacağım. Bizim A, B, C, Ç, D şeklinde sıralanan beş tane öğrenme alanımız var biliyorsunuz. yedinci sınıflarda her öğrenme alanımızda ikişer tane ünite bulunuyor. yedi C'nin birinci ünitesi olan mimari tasarımdayız şu an. Okulda üç dört hafta şeklinde genellikle planlanan bu ünitede biz ekranda da görmüş olduğunuz bu dört kazanımı öğrencilere kazandırmaya, bu beceri ve bilgileri edindirmeye çalışıyoruz. Bunları kısaca bir hatırlayalım. Öğrencilerin işlevsel farklılıkların mimari tasarımda yapısal farklılıklara yol açtığını söylemeleri beklenir. Yakın çevresindeki mimari yapıları işlevsel farklılıklara göre karşılaştırır.
Mimari yapılarla hayat biçimi arasındaki ilişkiyi açıklar. Son olarak da yaşamak istediği konutu farklı coğrafi alan ve şartlara uygun olarak tasarlar demiş bakanlığımızın belirlediği kazanımlarda. Bunlarda dikkat ederseniz bir, iki ve üçüncü kazanımlarımız e, beceri düzeyinde. E, ama dördüncü kazanımımızda artık öğrencilerin elde ettikleri bilgilerle bir ürün ortaya koymaları bekleniyor. Okullarımızda da teknoloji tasarım ünitesi genellikle bu şekilde işleniyor. Biz birinci kazanımıza yönelik açıklamalarla devam edelim. Şimdi bu ünitede farklı bina tasarımları için, ki bunların içerisinde sadece yapılar değil, sinema salonu, konferans salonları, mahkemeler, müze, tiyatro, spor salonu, cami ve benzeri binalar da yer alıyor. Farklı mekan tasarımları üzerinde duracağız. Şimdi mimari tasarım derken hepsini e, ana başlık altında toplayan bir kavramımız var. Bu da yapı. E, yapı, insanların, hayvanların ve bitkilerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli yapı malzemeleriyle inşa edilen tesislere deniyor. Şimdi insanlar için yapıyı ifade ettiğimiz zaman aklımıza tabii ki öncelikle ev geliyor. Hayvanlar için de küçük veya büyükbaş olması hiç önemli değil. Ahır, dam diye ifade ettiğimiz yapılar söz konusu. Bakın gene yapı diyoruz. Burada bitki belki çok aşina olmadığımız bir konu ama burada da en bildiğimiz örnek olarak serayı verebiliriz. Hangi malzemeden yapılırsa yapılsın bu da bir tür yapıdır. E, yapılar farklı doğa koşullarına göre tasarlanıyorlar. E, o nedenle de yapıyı oluşturan malzemeler değişiklik gösterebiliyor. E, yapılarda emniyetli ve işlevsel olmaları önemli. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler için farklı farklı yapılar söz konusu olduğuna göre bunlar için yapılan binaların da yapıların da emniyeti, işlevselliği birbirinden farklı olacaktır haliyle. Ee, binaların alanı, yüksekliği, kat sayısı, oda sayıları, dış görünümü gibi özellikler, buna ilaveten giriş çıkışları, duvarlarının, pencerelerinin konumları e, iklime göre, o binanın ne amaçla kullanılacağına göre ve birçok faktöre göre e, değişebiliyor. Mimari tasarım dediğimiz kavramsa artık burada yavaş yavaş insanları ilgilendiren kısma geliyoruz. İnsanların barınma ihtiyacını karşılamak için mekan yaratma süreciyle ortaya çıkmış bir kavramdır. Bir yapıyı ortaya çıkarma süreci ve bu süreçte yapılan faaliyetlerdir. Şimdi yapı ana kavramımızdı. Bu yapıların farklı göstermesindeki en önemli etken amaçtır. Yani amaçlarına göre yapılar farklılık gösterirler. Örneğin konutlar diye bir başlık altında bunları toplarsak ev, apartman gibi insanların kendi barınma ihtiyacını karşılar. Bu amaçla yapılır. Ama aynı zamanda konaklama amaçlı kısa süreli yapılar da vardır. Otel, pansiyon gibi.
Sağlıkla alakalı yapılarımız vardır. Hastane ve benzeri. Sonra dini yapılar vardır biliyorsunuz, camiler ve benzeri. Ticari yapılar vardır, iş merkezleri ve bunların içerisine farklı e, alternatifleri de sayabiliriz tabii ki. Sosyal yapılar vardır, tiyatro, sinema ve benzeri. Ulaştırma yapıları vardır, ulaştırma araçlarının kullandığı yapılardır bunlar. Yol, köprü ve benzeri. Su yapıları vardır ki bize belki bu konuyu işlemiyor olsaydık, bu bilgileri paylaşmamış olsaydık bize yapı gibi görünmeyen çok basit şeylerdir belki bazıları. Burada sadece baraj örnek verilmiş ama bazı göletler, suların taşınmasını sağlayan kanallar da aslında birer yapı kavramını karşılayan tesistir. Spor yapıları gene en aşina olduğumuz stadyum ve spor salonları. Eğitim yapıları vardır. Bizim baş tacımız okullarımız tabii ki. Anıtlar aynı şekilde birer yapı örneğidir. Heykeller, çeşitli anıt mezarlar. Endüstri yapıları vardır. Fabrikalar başta olmak üzere. Burada tarımsal yapıları e, sera olarak tekrar amaca göre ayırmış. Biz az önce bitkiler için de aynı şeyi söylemiştik. Yine son olarak da hayvancılıkla ilgili yapılarımız var. Ahır, çiftlik ve benzeri olmak üzere. Şimdi yapılardan, amaçlarına göre yapılardan bahsettikten sonra aslında biz okulda olsaydık yüz yüze soru cevap şeklinde bazı etkinliklerle bu konuyu işlemeye devam ediyorduk ama ben bu arada sizi teorik kısmından biraz uzaklaştırarak devam edeceğim. Onun öncesinde size kısa bazı bilgiler daha vermek istiyorum. Şimdi amaçlarına göre bu yapıları sıraladık ama binaları yapım tekniği açısından da iki ana başlığa ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi karkas denen sistemdir. Tıpkı insanda da olduğu gibi bu binaların birer iskelet yapıları vardır. Diğer ikinci başlıksa daha eski tip yapılar. Bunlara yığma bina denir. Yığma yapılar. Bunu iskeleti, kemik yapısı olmayan hayvanlar gibi düşünebilirsiniz. Yumuşaksı denen bazı tür özel canlılar vardır biliyorsunuz, sürüngen. Bunların yapıları, vücut yapılarında kemik ve benzeri taşıyıcılar bulunmaz. Birbirine eklenmiş dokulardan, hücrelerden, organlardan oluşur. Binalarda da aynı şekilde insanlara benzeyen iskelet yapısını içeren binalar ağırlıktadır. Tıpkı oturduğumuz binalar, okullar gibi. Bunların şu an bile baksanız görebileceğiniz kolonları, kirişleri bulunur. Ee, ancak karkas dışındaki yığma binalarda ise örneğin eski köylerde yer alan kerpiç tipi yapılar e, tamamen tuğla ve bu amaçla e, üst üste konulmuş malzemelerin birbirini taşıması suretiyle ayakta dururlar. Genellikle de bu amaçla tek kat yapılırlar. Çünkü karkas sistemi olmadığından daha fazla ağırlık taşımaları pek mümkün değildir. Bunu da bilmemizde fayda var. Amaçlarına göre çok sayıda farklı yapı olmasına rağmen Yapım tekniği üzerinden bakarsak da iki ana başlığa ayırabiliriz yapıları. Tekrar ediyorum, biri karkas, diğeri de yığma binalar. Şimdi yığma bina çok eski bir teknoloji, pek kullanılmadığı için bizi daha çok yapılarda karkas sistemi ilgilendiriyor. Bunu da kendi evlerimizden ve çevremizden bazı çeşitlerini biliriz aslında. Örneğin betonarme karkas bizim ev ve okullarımızın sıklıkla yapıldığı yöntemdir. Ama bunun dışında çelik konstrüksiyon gibi, e, prefabrik gibi, ahşap gibi farklı yapı türleri de söz konusu olabilir. Şimdi bu ilave bilgilerden sonra ben Fatma öğretmenime de bir şey sormak istiyorum. E, ben konuşurken bir yandan öğrencilerin sohbete yazabilmesi mümkün mü acaba?
Şu anda yazıyorlar. Ee, yazabiliyorlar tabii ki.
Aha.
Şu anda bir tane öğrencimizin sorusu olmuş mesela.
Tamam.
Su yapılarına çeşme yazılabilir mi diye sormuş Sümeyra. Çeşme, e,
E, çeşme suyu taşıma amaçlı e, yapılmış su kanalları gibi bir e, bu amaçla yapı olarak kabul edebiliriz tabii ki. E, çünkü maksadı suyun insanlara ulaşmasını sağlamak, güzel bir örnek. Orada zaten dikkat ederseniz ve benzeri diyerek örnekleri çok uzatmamışız. Ama güzel bir örnek. Şimdi sohbeti ben şu an e, görmek için bunu biraz büyüteceğim. Çünkü maksadım şu an çocuklara buradaki soruları yöneltip, peki öyle yapalım isterseniz, yazıyla uğraşmayalım.
öğrenciler sesli de cevap verebilir hocam. Eğer cevap vermek isteyen sesini açıp cevap verebilir.
Tamam, öyle yapabiliriz. Ee, çocuklarda şu an ses açma özelliğimiz aktif mi? Ondan yana bir sıkıntımız yok değil mi?
Onlar kendisi açabilmesi lazım.
Tamam. Peki e, ben öncelikle tabii bu soruları öğrencilerimize yöneltmek istiyorum. Öğretmenlerimiz bunun zaten farkındalar ama onlar da katkı sağlamak istediklerinde her aşamada devreye girebilirler. E, hangi yapıların tavanları diğerlerinden daha yüksektir? Örneğin evle okulu, fabrikaları, sosyal tesisleri hepsini birbiriyle karşılaştıracak olursak diğerlerinden tavanı daha yüksek olan yapılardan örnek vermek isteyen var mı acaba? Amacına göre yapılarda bazılarını saymıştık aslında. Mesela dini yapılarımız, camilerimiz biliyorsunuz çok yüksek tavanlı olurlar.
Statlar.
Sinema salonları.
Başka? Çok güzel. Başka örnek vermek isteyen var mı?
Fabrikalarında olabilir belki.
Aynı şekilde fabrikaların da tavanları çok yüksek. Şimdi burada dikkat ederseniz tavan yüksekliği
Ben de söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyle.
tabii
Spor alanları, su salonları.
Kapalı spor salonları gibi salonlardan bahsediyor sanırım, spor alanları.
Evet, sesi kesik gelmişti.
Ben de söyleyebilir miyim?
Ben anlayamamıştım. Aynen. Tabii, seni de dinliyorum.
Alışveriş merkezleri.
Çok güzel. Bu da güzel bir örnek. Ee, burada dikkat ederseniz aslında varmaya çalıştığımız nokta tavan yüksekliğinin binaların kullanım amacıyla farklılık gösteriyor olması. Şimdi konutlarımızda e, tek katlı olsun, çok katlı olsun genellikle iki seksen beş ile üç sıfır beş arasında değişen tavan yükseklikleri vardır. Ama bu durum e, o yapının kullanım amacı değiştiğinde çok daha yüksek rakamlara ulaşabiliyor. Çünkü fabrika örneği verdiniz. Burada üretim yapan makineler söz konusu. Ve aynı zamanda bu tip alanlarda daha yüksek bir hacime, e, kapalı alan içerisinde daha büyük bir hava miktarına ihtiyaç vardır. Bu nedenle de bazen üretim tesisleri kimi beş metre olabiliyorken kimi on metreye varan, daha yüksekliklere varabilen e, tavan yüksekliklerine sahiptir. Örneğin spor salonu için örnek verecek olursak, az önce bir öğrencimiz söyledi. E, içeride bir müsabaka söz konusu. Bu basketbolda olabilir, farklı bir müsabaka da olabilir. E, topun yükseklik kazanabilmesi, karşı tarafa ulaşana kadar tavana çarpmadan rahatlıkla hareket edebilmesi için e, tavana çarpmayacağı seviyede bir yükseklik belirlenmiştir, takdir edersiniz ki. İkinci sorumuza geçecek olursak, e, gene spor tesislerinden bir tanesi bu stadyumlar. Tribünleri neden dik olarak inşa edilir diye sormuşuz. Buna dair bir fikri olan öğrencimiz var mı acaba?
Chat'ten cevaplamış bir öğrencimiz.
Stadyumların tribünleri neden dik olur? Sesli olarak almayı tercih ediyorum. Aslında mümkünse sesinizi duyalım.
Bir öğrenci.
Arkadakiler daha rahat görebilsin diye.
Seyirci, seyircilerin daha rahat görebilmesi için.
Güzel.
Güzel. Peki e, burada biraz daha bunu detaylandırmak lazım. Söylediğiniz doğru. Ben biraz daha genişletmiş olayım. E, özellikle olimpik statlarda bu daha büyük bir problemdir. E, arka sıralardaki koltuklar eğer tribünler çok dik değildi, yayvan yapılmış olsaydı sahaya çok fazla uzak kalacak, e, seyir zevkinden uzak kalmış olacaklardı. En arka sırada oturanın bile rahatlıkla görebilmesi için sinema salonlarından farklı olarak, tiyatrolardan farklı olarak tribünlerini, koltukların bulunduğu yerleri daha dik inşa ederler ki en öndeki kadar olmasa bile en arkadaki de rahatlıkla görebilsin diye. Hatta futbolla ilgilenenler, hatta spor salonlarında da var, daha iyi bilecektir.
Tribünler artık iki ya da üç kat şeklinde inşa ediliyorlar. Eski teknoloji, eski mimariyle yapılan statlarda tribünler tek kat olduğunda e, yeteri kadar dik inşa edilemiyordu. Yeni nesil stadyumlarda, spor salonlarında artık tribünleri tek kat değil, iki hatta üç kat yapıyorlar ki e, en üst katta bile olsanız en alt kattakiyle sahaya aynı mesafeden dik olarak da olsa bakabiliyorsunuz. Bir sonraki sorumuzda e, konutlar çok katlı inşa edilirken, burada konutlar evlerimiz, yapı, bu yapıları kastediyoruz. Neden okullar ve hastaneler genellikle daha az katlı şekilde inşa edilir? Örneğin apartmanlarda on, yirmi veya gökdelense bu elli yüz kata kadar gidebiliyor. Ama neden gökdelenler gibi çok katlı hastaneler ve okullar görmüyoruz?
Daha daha güvenli olsun diye.
Konutlarda sürekli ve daha çok yerleşim olduğu için olabilir.
Hangi açıdan güvenli? Bu da güzel bir seçenek, evet.
Öğretmenim belki deprem anında okul hastanelerden daha hızlı kaçılabilir.
Kullanıma, evet. Ee, bu da tabii bir etkendir aslında ama e, gökdelenleri düşündüğümüzde o zaman elli katlı bir binanın en üstündekinin kaçma ihtimali yok gözüyle de bakabiliriz. E, burada belki amaç biraz daha farklı olabilir. Başka fikri olan varsa ben hala bekleyeceğim. Öğretmenlerimizden rica edebilir miyim ben? Okul ve hastanelerin neden daha az katlı yapılmasıyla alakalı?
Öğrenciler kattan sarkabilir.
<laughs> Böyle öğrencilerimiz de var tabii ki. Umarım sarkmazlar ama e, bu da güzel bir cevaptı.
Eğer bir yangın, bir doğal afette hastalar yoğun bakımda veya başka bir şeydeyse daha kolay çıkarabilmek için.
E, e, acil bir
Mukavemet ya da taşıma taşıma kapasitesiyle ilgili olabilir mi?
bunun da bir etkisi var tabii hocam. E, ana etken benim bildiğim kadarıyla e, sebeplerinden bir tanesi psikolojik. E, ikincisi de burayı kullanacak kişilerin kısa süreli e, giriş çıkış yapıyor olmalarından kaynaklı. Yani özellikle hastanelere yatılı birimleri olmasına rağmen poliklinik ağırlıklı hizmet verildiği için sürekli e, hastası, hastanın yakını, e, doktoru, hemşiresi, hasta bakıcısı hareket halinde olacaklarından ve artı e, bu hareketlerine sedye gibi çeşitli birçok tıbbi cihazın da eşlik ettiği durumlar söz konusu olduğunda e, hastaların ve ekipmanların yatay olarak hareket ettirilmesi daha kolayken çok katlı hastane inşa edildiğinde e, sürekli asansörle in çık yapılması e, bir risk oluşturacağından burada risk kavramını özellikle bu yatay mimari açısından bu şekilde vurguluyorlar. E, ben de e, Yazmadan, bu soruyu sormadan önce kısaca biraz araştırma yaptım tekrardan, bilmediğimiz neler vardır diye. Aynı şey okullar için de söz konusu. Biz şu an örneğin yedinci sınıflar için örnek verelim. Öğrenciler yüz yüze okula gittikleri zamanlarda günde yedi saat ders yapıyorlardı. Benim okul, eski okulumda çok eski dönemde biz derslik sistemi uyguluyorduk. Örneğin yedi A diye bir dersliğimiz vardı bizim ama çocuklar o dersliği örneğin kendi sınıf rehber öğretmenleri teknoloji tasarım öğretmeni ise sadece iki saat teknoloji tasarımda kullanıyor. Ee, ama her dersin ayrı bir dersliği olduğu için sürekli hareket ediyorlardı. Buradaki okul kavramını da e, genel kapsamda düşünürsek ilkokuldan üniversiteye kadar öğrencilerin de sürekli hareketliliğinin söz konusu olacağını, sürekli teneffüse, kantine gitmek için bahçeye inip tekrar binaya geri gireceklerini düşünürsek, e, dikey bir yapıda bu hareketliliği sağlamak çok daha yorucu ve zor oluyor. Aynı zamanda güvenlik riski de olabiliyor. E, iki katlı, üç katlı bir binada asansör kullanımına pek ihtiyaç kalmıyor. Ancak ne kadar dikey bina yaparsanız asansör kullanımı demek risk demek biliyorsunuz. E, o nedenle toplu kullanım alanlarını, ki bu A V M'lerde de böyledir, e, çok katlı yapmamayı, genellikle geniş üç dört katlı binalar yapmayı tercih ediyorlar. Son sorumuzla devam edelim. E, müstakil evler ile apartman daireleri, daireleri arasında ne gibi yapısal farklar vardır demiş. E, buradaki müstakil evi
Apartmanlarda
Ben söyleyebilir miyim?
tek katlı bahçeli bir ev olarak düşünmenizi istiyorum. Tabii.
Müstakil evlerdeki kat sayısı daha az ama apartman dairelerinde daha çok ve apartman dairelerinde kat sayısı fazla olduğu için apar, e, asansör var ama müstakil evlerde yok.
Evet, şimdi kat sayısıyla alakalı zaten e, tam onu açıklıyordum. Burada müstakil ev kavramını e, şöyle düşünmenizi istiyorum. Müstakil ev aslında kelime anlamıyla tek katlı ev demektir. E, dubleks, triplex olduğunda da ev müstakildir fakat aynı binada iki ayrı aile yaşıyorsa, müstakil iki katlı ayrı yapıysa aslında buna da kendi çapında biz e, ufak bir apartman gözüyle bakmalıyız. Buradaki müstakil yaşamı o binada sadece bir ailenin yaşadığını, ikinci bir e, altında veya yanında bir daire daha olmadığını düşünerek cevaplamanızı istiyorum. Örneğin daireler e, müstakillerden daha mı geniştir, müstakil?
apartmanlarda daha fazla
Dinliyorum.
apartmanlarda daha fazla kişi yaşadığı için daha çok daire vardır.
Daha çok insan yaşar. Peki bu beraberinde bazı şeyleri getirir mi?
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, apartmanlarda daha çok daire olduğundan dolayı fazla yer kaplamasın diye daha küçük evler olabilir ama müstakil evlerde biraz daha geniş olabilir evler çünkü tek katlı daha geniş.
Evet, güzel. Güzel. Bir önceki açıklamaya da bir şey ekleyeceğim müsaadenizle. Ee, örneğin müstakil ev sadece bir çekirdek ailenin dört beş kişinin yaşadığı bir konutken apartman kat ve katlardaki daire sayısıyla orantılı olarak elli yüz kişinin belki daha fazla insanın yaşayabildiği bir yapı haline gelebiliyor. E, hatta geçen gün İstanbul'da e, salgın döneminde suları akmayan, elektrikleri kesik lüks bir konuttan bahsediliyordu. E, üç dört blokluk binada toplam üç bin kişi yaşıyormuş. E, şöyle haberde baktığımda yani tek başına bir mahalle gibiydi. Tabii çok katlı bir e, siteydi burası. kırkar ellişer katlı blokları vardı belki ama e, apartmanda çok sayıda insanın aynı kapıdan giriş çıkış yaptığını düşünürsek, müstakil bir evde oturanlarımız da vardır içimizde muhtemelen. Müstakil evin giriş kapısının genişliğiyle, e, giriş kapısından sonraki koridor ve merdivenlerin genişliğiyle acaba apartmanlardakiler aynı mıdır?
Hayır.
Hayır.
Hangisi daha geniştir?
Apartmanlar bence.
Apartmanlar.
Apartmanların kapısı, koridorları ve merdivenleri daha geniştir haliyle. Buna benzer aslında söyleyebileceğimiz çok sayıda yapısal farklılıklar vardır. Koridorların e, uzunluğu, genişliği, alt katında sığınak olması, katında bir su deposu bulunması gibi farklı yapısal e, özellikleri bulunur müstakil ve apartman yapılarının. Size slaytın şu anki sayfasında üç ayrı sosyal tesisin fotoğrafını paylaşıyorum. E, isimleri de yazıyor zaten. Sinema, toplantı ve tiyatro salonu olmak üzere. Bunlar arasında aydınlatma açısından ne gibi farklılıklar vardır sizce? Kullanım amaçlarını da düşünerek aydınlatma özelliklerini düşünmenizi istiyorum.
Toplantı odasında konuşan,
Özellikle bir tanesi diğerlerine
e, konuşan kişiye daha fazla ışık yansıtılır, daha çok dikkate alınması için.
dinliyorum. Başka, genel ışıklandırma için söyleyecek olursak, Sinema salonu için özellikle.
Sinema salonlarında daha az ışık vardır.
Neden?
Ve ışıklar orada özellikle bazı amaca hizmet eder ve neden?
O, orada yapılan şeyi
Ee, az ışıkların olması
Bu arada on dakikamız kalmış galiba.
yapılan şeyi öne çıkarmak için, belli etmek için.
Evet, e, sinema salonunda perdedeki e, izletilen filmin, ekranın görünmesi öncelikli olacağı için e, o esnada aydınlatma olmaz. Hatta aralar verildiğinde de veya e, seans bittiğinde, film bitiminde de insanların salonu e, terk etmesi esnasında bile çok aşırı bir ışıklandırma kullanılmaz, dikkat etmesinizdir. Yürüdükleri yerin görünmesi yeterlidir. Loş bir ortam vardır. Ama sağ üstteki fotoğrafa bakarsanız toplantı salonu e, tüm e, toplantı esnasında bu şekilde daha e, yüksek şiddette seviyede aydınlatma yapılır. Burada tiyatro salonunun diğerlerinden farkı olarak da sahnelenen şeyin daha sanatsal bir içeriğe sahip olmasından kaynaklı salonun daha süslü olması artı sesle alakalı bazı farklılıkları vardır. Örneğin hepsinde ses yalıtımı önemlidir. Sinema salonu bir yere temas ediyorsa binası burada da çok önemlidir ama e, akustik dışında tiyatro salonlarında oyunlar e, canlı sahnelendiği için kişilerin seslerinin canlı olarak da salondaki herkese ulaşmasını sağlamak önemlidir. Burada da salonların kullanımı açısından kendi aralarında farklı yalıtım, ses ve ışık e, işlevsel farkları söz konusudur. Aynı şey cami, müze, mahkeme ve spor salonları için de geçerlidir. E, dikkat ederseniz camilerde herkesin bir arada safta bulunabilmesi için, e, kıble yönüne yöneldiğinde herkesin imamı görebilmesi ve onun sesini duyabilmesi için dış tarafı kapalı ama orta kısmı olabildiğince açık bir yapı söz konusudur. Müzelerde ise e, sergilenen objelerin boyutlarına, sergilenmesi gereken alanın genişliğine göre farklı birimler, farklı bakım balkonlar, aydınlatmalar söz konusu olabiliyor. E, mahkeme salonlarında ise e, diğer salonlara nazaran çok eğimli koltuk düzeni konulmamıştır. Çünkü orası e, mahremiyet söz konusu olan bir alan olduğu için avukatların, e, yargılanan kişilerin sadece yakınlarının bulunduğu ve sessizliğin ön planda olduğu bir mekan olduğundan e, tasarımı diğerlerine göre daha farklıdır. Son olarak da İzmir'den bir spor salonu örneği paylaştım sizinle.
Burada özellikle e, imleci getirdiğim yerde bakın yatay beyaz çizgilerden oluşan e, ızgara benzeri bir bölüm var. Aslında bunlar açılmamış haldeki koltuklar. Tıpkı şuradaki gibi. Bunlar açılmış halleri. E, bu salon çok işlevsel özelliklere sahip. Basketbol, voleybol, handbol gibi sportif faaliyetler yapılırken eğer salonu dolduramayacak kadar seyirci sayısı azsa aşağıdaki bölümleri hiç açmayıp üst bölümlere sadece seyirci alıyorlar. E, salonun kapasitesini beş bine düşürüyorlar. Ama seyirci sayısının çok olduğu müsabakalarda alttaki portatif tribünleri de açarak sayıyı on bine kadar çıkartabiliyorlar. Bu da bir işlevsel farklılıktır. Şimdi buradan yavaş yavaş bizim ünitemizde e, okulda ders için yapmamız da gereken e, somut ürüne yönelik konuyu özelleştirmeye başlayacağız. Mimari yapılarla alakalı e, hayat biçimi arasındaki ilişkiyi ifade eden örnekler vereceğim size. E, Türkiye'de
Hocam şöyle yapalım mı Baki Hocam? Ee, sanırım son altı dakika falan kaldı.
dinliyorum hocam.
Ee, kapatıp baştan başlatalım mı?
altı on üç diyor. Evet hocam.
Ee, kapatıp baştan başlayalım.
Siz bilirsiniz.
Bu, bu
İkinci aşama yeterli olur tekrar. Hı.
kırk dakikayı kaplamaz herhalde.
Benim çok bir yok. Benim on dakikalık bir sunumum kaldı.
Kapatıp hemen baş, başlangıç yaparız.
Ee, kalanını da size devredeceğim.
Siz de nefes dinlendirme olsun. Çocuklar tekrar aynı I D, aynı şifre, aynı linkle bağlantımızı başlatıyoruz.
Tamam.
Hemen şimdi ara vermeden.
Bekliyoruz.